Merhaba, güzel bir pazar diliyorum. Kartları karıştırmaya başladığım andan itibaren böyle bir midem bulanmaya başladı. Demek ki kolektif olarak hazmedemediğimiz çok fazla şey var. Ee, o zaman açılımın konusu hazmedemediklerimizle ilgili olsun. En çok da böyle gönül ilişkileriyle ilgili. Ee, neyi hazmedemiyoruz? Neden hazmedemiyoruz? Hazmetmemiz için neler mümkün? Karşı tarafı anlamamız için neler mümkün? Ee, üç tane seçmeli bir açılım yapmak istedik. Üç tane tüy var. Biri mavi tüy, yeşil tüy ve kırmızı tüy. Ee, seçin. Bir tüy seçin ve başlayalım. Önce kırmızı tüy seçen arkadaşlarımla ilgili kart çekeceğim. Bu iki kartı en son açacağım. Şu deste çağırdı beni. Bununla seçeyim. Bakalım e, zihinde, anda ve kalpte durumunuz nedir? Neyi görmeniz, neyi anlamanız, neyi fark etmeniz gerekiyor karşı tarafla ilgili? E, niyetlerimi her zamanki gibi aldım. Zamansız bir zamana niyet ettim. Her ne zaman izlerseniz o andan itibaren bir hafta süreyle geçerli olsun. Beni dinleyen, dinlemeyen tüm eril, dişil enerjiler için anda şifayı çalıştırmaya niyet ettim. Bu zihninizdeki durum, andaki durum, kalbinizdeki durum diyelim. E, zihninizde kendinizi merke- merkeze getirmeye çalıştığınız bir yerdesiniz. E, yani yaşadıklarım iyi bir deneyimdi diyorsunuz. Güzel bir deneyimdi. Güzel bir deneyimdi. Zaten e, şeyin açılımın merkez kartı yedi numaralı farkındalık kartı çıktı. E, aydınlık aymışlıktan gelir. Daha doğrusu aymışlık aydınlıktan gelir. Yani bir şeye aydığınız zaman, o durumun idrakine vardığınız zaman hem iç sesinizi dinlemeye başlarsınız, hem de böyle o zincirlerinizi, duvarlarınızı, kabuğunuzu kırdığınız, kendinizi gerçekleştirdiğiniz bir oluş içine, bir oluş haline yerleşirsiniz. Anın içinde böyle bir uyanış halindesiniz. Yani yeterince tutsak kaldım diyorsunuz. Artık, artık bende, yani artık benimle ilgili, karşı tarafla ilgili olmadığını büyük oranda anlamışsınız.
E, bütünün bir parçası olarak görüyorsunuz. Yani e, artık hani senden benden çıkmış, sen bana onu yaptın, ben sana bunu yaptım, sen öyle dedin, ben böyle dedim gibi değil de o biz alanına yerleşmeyi, bunun büyük bir takım oyunu olduğunu, e, ama sizin de kalben isyan ettiğinizi, yani biraz böyle asi, isyankar olduğunuzu, pek de kolay bir insan olmadığınızı anlamışsınız, fark etmişsiniz. E, yeniden başlamaya hazırım dediğiniz bir noktadasınız. Yani e, tecrübe etmişsiniz, uyanmışsınız, farkındasınız. Böyle dört, üç ve dört yan yana geldi. E, çok sağlam bir düzlemde yeni başlangıçlar yapmaya hazırsınız. Yaratıcılık kartının üzerindeki ayı ve buradaki lotus çiçeğini görüyorum. E, ilk aşamada en çok dikkatimi çeken iki figür onlar oldular. Bu başlangıcı yapmaya hazırsınız zihnen. Artık böyle acılarınızı kendinize aş etme e, durumundan kendinizi kurtarmışsınız. Evet, evet iyi bir deneyimdi diyorsunuz. E, şimdi bu yapmaya hazırlandığınız yeni başlangıçla beraber fark etmeniz gerekeni fark etmiş, anlamanız gerekeni anlamış, görmeniz gerekeni görmüşsünüz. Zaten sihirbaz ve ayna da bunun böyle olduğunu söyledi. Bundan sonra içsel olarak siz de biliyorsunuz ki bir kutlama sizi bekliyor. Ee, beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz e, kendi tutsaklığınızı kendinizin yarattığının farkına varmışsınız. Yani aslında sizi bağlayan, sizi esir eden, sizi tutsak kılan herhangi bir şey yokmuş. Siz kendi düşüncelerinizle, kendi kriterlerinizle, kendi olmazsa olmazlarınızla kendinizi böyle bu bahçenin dışında tutmuşsunuz. Artık bunun sona erdiği bir dönem. Hayatınızda parayı ve aşkı bulacağınız bir dönem. Ee, sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da böyle bir büyüme, bir geliş, gelişme, açılma yaşayacağınız bir hafta e, sizi bekliyor. E, siz asi bir insansınız. Yani asi bir insan olabilirsiniz. E, bir yerde biri bir şeye hayır diyecekse sesini ilk yükselten çok büyük ihtimalle hep siz oluyorsunuzdur. E, ama bu sistem tarafından size bahşedilmiş bir güç. Bunun böyle olduğunu bilin. Burada hazm, sizin hazmedemediğiniz şey aslında sizin kendi kendinize koyduğunuz kurallar.
E, kendi katı halleriniz, kendinize layık görmediğiniz şeylermiş. Bunun da zaten e, farkına varmışsınız ve dengeye gelmişsiniz. Yani burada çok ciddi bir değişim ve dönüşüm geçirmişsiniz. Bu sürecinizi tamamlamışsınız. Artık ay ve güneş elinizde, yani hayatı gerçekten dengeye aldığınız, merkezinize yerleştiğiniz muhteşem bir hafta sizi bekliyor. E, bu kartın olumlaması şu: orta yolda yürüyor ve spiritüel bütünlüğümü geliştiriyorum. Orta yolda yürüyor ve spiritüel bütünlüğümü geliştiriyorum. Bu hafta bir olumlama çalışmak isterseniz bunu söyleyebilirsiniz kendinize. E, duyguları, yani hisleri, sezgileri çok güçlü bir insansınız. Niyet ettiğiniz şey her neyse zaten bunun sistem tarafından size verileceğini, bu yolda yürürken zaten önünüzün açık olduğunu, e, bu sürecin sonunda bir kutlama yapacağınızı siz zaten biliyorsunuz diyelim. E, haftaya e, görüşmek üzere. Bu hafta kırmızı tüyü seçen arkadaşlar için söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi e, diğer tüyü seçen arkadaşlarım için, yeşil tüyü seçen arkadaşlarım için sistemle söyleyecek. Onlar için de bu desteği kullanmak istedim. Gene niyetlerimi her zamanki gibi alıyorum. Her e, ne zaman izlerseniz izlediğiniz andan itibaren bir hafta için geçerli olsun. Ee, anda şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ediyorum. Dinleyen ve dinlemeyen tüm eril ve dişillerin alanına bu şifa enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Bakalım ne diyecek kartlar bize. Diğer grubun kartlarını böyle bölmüştüm. Bunları da böyle böleyim. Zihinde ne var? Onu görelim. Anda ne var? Onu görelim. Kalpte ne var? Onu görelim. Hmm. Burada bir eril dişil ilişkisi söz konusu. Yani romantik bir açılımla ilgili bir şey niyet etmiş olabilirsiniz. Eğer beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz çok inatçı bir adamsınız. Çok dediğim dedik, çaldığım düdük bir insan olabilirsiniz. Esnetmiyor, vazgeçmiyor, değişime ve dönüşüme karşı direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ben buyum, ben böyleyim.
Ve bunu da ben bilirim ve benim dediğim gibi olacak. Ee, ısrarcılığıyla, ısrarcılığıyla. Peki bu, bu tavrı, yani burada ben bilirim tavrı erilin dişile nasıl hissettiriyor? Of. Dişil enerjinin canını okuyor olabilirsiniz. Burası beni sıktı. Yani aslında siz e, her şeyin çok güzel olmasını istiyorsunuz ama sevgili eril enerjinin şöyle bir bakışı var olaya. Böyle olursa güzel olur. Güzel olması için, iyi olması için, bizim mutlu olabilmemiz için, dünyasal düzlemde bir takım oluşları gerçek kılabilmemiz için benim dediğim gibi olması e, gerek şeklinde bir tavır sergiliyor eril enerji. Bir taraftan da e, dişil enerji ile ilgili olarak bu dişil enerjinin onun ruh eşi ya da ikiz ruhu olduğunu düşünüyor. Ama bu dişil enerjiyle de sürekli bir çatışma hali içinde. Yani tam olarak böyle nasıl bir durum? Yani ne seninle ne sensiz durumu. Yani ayaklarım sana geliyor ama seninle birlikte olmamın akıl dışı bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle bir ikilik hali var. Yani içte durum başka, dışta durum başka. Burada bu eril enerji bir ruh eşi ya da bir ikiz ruh bağlantısı olduğunu da düşünüyor dişil enerji ile arasında. Ve bu ruh eşi bağlantısının bağlantısı kendine çok e, büyük yük oluyor. Yani ruhsal olarak bu yükü taşımakta zorluk çekiyor. E, bir taraftan da kendisine şöyle diyor. Yani ruhsal olarak bu ilişkinin bütün yükünü ben çekiyorum, ben taşıyorum ama böyle olmak zorunda değil. Bir araya gelebiliriz, paylaşabiliriz, pay edebiliriz aslında diyor. Yeni ve mutlu bir başlangıç yapabiliriz diyor. Yapabiliriz dediği noktada kendini sevgiyle ifade etmekten e, yoksun, geri duruyor. Burada kendine karşı dürüst değil. Burada eril enerjinin kendine karşı bir parça dürüst olmaya ihtiyacı var. Sürekli bir çatışma halinde. E, dişil enerji erilin bu çatışma halini görüyor, biliyor ve çok üzülüyor. Gerçekten çok üzülüyor. E, anın içinde e, aslında kendi kendine de söylediği bir şey var eril enerjinin. Yani gideyim, karşısına çıkayım, olanı olduğu gibi söyleyeyim, konuşayım. Buradaki bu dengesiz hale, buradaki bu çatışma haline, bu kaos haline bir son vereyim dediği bir nokta var. Hatta şöyle bakın, burada Asa beş geldi. Diğer desteden çektiğim kartta da Asa beş geldi. Yani eril enerji burada çok dengesiz bir halin içinde. Bir gün öyle diyor, bir gün böyle diyor.
Ama bu dengesizliğinin içinde bile kendi irade alanına o kadar yerleşmiş bir halde ki ne olursa olsun ben bilirim diyor. Yani dengede de olsam, dengesiz de olsam ne olursa olsun ben bilirim. Bu böyle olmalı deyip vazgeçmediği, sıkı sıkıya tuttuğu bir durum, bir olay, bir döngü var. Bir taraftan da yani burası böyle mesela şu kombinasyona bakın. Öyle büyük bir düğüm yaratıyor ki bu tavrıyla. Senden de vazgeçmem diyor dişil enerjiye. Senden vazgeçmem diyor yıldız ve para dört kartlarıyla. Ee, ama diyor sana gelebilmem için benim istediğimi bana vermen lazım. Bana istediğimi vermezsen sana da gelmem diyor. Ee, yani dişil enerjiyi de tutuyor. Kendi olmasını istediği şeyleri de tutuyor. Çok sıkı sıkıya tutuyor ve bunu da dürüstçe dile getirmiyor. Yani konuşmuyor dişil enerjiyle, kendini ifade etmiyor, kendini anlatmıyor. Ee, bu çok sıkıntı. Peki burada bir şey yapalım. Ha, evet aslında niyeti de <coughs> çok pardon, çok saf yani. Yani buradaki bu dişil enerjiyle mutlu olmak istediği için e, bu kadar ısrar ediyor ama mutlu olabilmesinin başka bir yolu yok mu? Yani burada tuttuğu her şeyi bırakması, kendini denge haline alması için nasıl bir tavır sergilemesi gerek? Bunu sormak istedim. Çok zeki bir insandan söz ediyoruz burada. Ee, sabırlı da bir insan. Yani mizah duygusu, mizah duygusunu devreye sokması gerektiğini söyledi sistem. Sabırlı davranmaya ve aklını kullanmaya davet etti onu. Dünyanın sonsuz olasılıklar denizi olduğunu hatırlamaya davet etti kartlar, desteler. Ee, şey çok güzel, yani bu kadar böyle irade alanında kalıyor olması çok güzel. Ee, sabır gösteriyor olması çok güzel ama gösterdiği sabır da samimi değil. Samimi olmayışı bir dengesizlik hali yaratıyor. E, dengeye gelmesi için ne yapsın? Kendi iç sesini dinlesin ve sakinleşsin dedi sistem. E, bu kombinasyon beni üzdü. Çünkü burada e, kendi düğümünü yaratan, kendi düğümünü besleyen, dürüst olmayarak, kendine ve partnerine karşı dürüst olmayarak e, E, mevcut durumu çözümsüz kılan bir eril enerji var. Hatta kartları böyle şöyle bakın. E, değnek kralı, kılıç yedi ve değnek on geldi. Yani burada bu kadar tutuyor olmasının en büyük zararı aslında gene kendisine. Burada yüzleşmediği için, olmak istediği yere gitme cesaretini gösteremediği için bu kadar yükün altında. Aslında hiçbir şey taşımak zorunda değil. Diyelim. Bu haftada yeşil tüyü seçen, yeşil de şifanın rengidir. Ee, şifa olsun. Aklını kullanması, sabır göstermesi, onu üzen olaylara mizahla yaklaşması, insanın kendine gülebilmesi de bir erdemdir. Gülebilmesi önemli bir şey. Bir parça güldüğümüz zaman akış biraz daha kolaylaşır. Ee, bu hafta yeşil tüyü seçen arkadaşlarım için söyleyebileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle. Mavi tüyü seçen arkadaşlarım için e, sistem mesajları almaya çalışıyor, almaya niyet ediyorum. E, bakalım onlara ne diyecek sistem. Kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz? Tek başına mı hissediyorsunuz kendinizi? Zihinlerinde durum ne? Anın içinde durum ne? Ve kalplerinde durum ne? Görelim bakalım. Hmm, çok güzel. Majör arkana açtık ve tam merkezde adalet kartının duruyor olması bana iyi hissettirdi. Bu hafta sizin için güzel bir hafta. Burada çok net bir bilgi geldi. Yani burada sizin evet kalbinizin kırıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Çok üzülmüş olabilirsiniz. İncinmiş hissediyor olabilirsiniz. Ama burada fark etmeniz gereken şey şu ki sizi üzen, sizi inciten, sizi kıran, gene sizin sıkı sıkıya tuttuğunuz şeyler, sizin inatlarınız sizi bu kadar üzen şey. Burada sıkı sıkıya tuttuğunuz şeyleri bir parça bırakmanız, esnemeniz mümkün mü? Gevşetmeniz mümkün mü? Bu kadar sıkı tutmak yerine dengeye gelmeye niyet etmeniz mümkün mü? Ölçü çok önemli bir şeydir. Bu destedeki simyacı kartı Yani ölçülülük yedi büyük erdemden biridir. Ee, ve bu sihirbaz tarotu destesinde klasik tarot destesindeki denge kartına karşılık gelir simyacı kartı. Denge için ölçü şarttır. Ee, anın içinde zaman zaman dengenizi kaybetmiş hissediyor olabilirsiniz. Size dengenizi kaybettiren şey gene sizsiniz. Ee, bunu fark etmeye davet etti kartlar size. Ee, ve dışarıdan bakıldığında her şey çok yolundaymış gibi gözüküyor. Yani e, ser, ser veriyor, sır vermiyorsunuz. Ser baş demek. Yani e, baş veriyorsunuz ama içinizdekileri söylemiyorsunuz, anlatmıyorsunuz, paylaşmıyorsunuz. Yani dışarıdan bakıldığında her şey çok yolundaymış gibi gözüküyor. Ama kendi içinizde bu sessizliğiniz, paylaşmıyor oluşunuz, biz alanlarından kendinizi geri çekiyor oluşunuz, sizi üzen, inciten, yaralayan bir şey. Bu buradaki kalp kırıklığınız çok büyük bir ihtimalle bir kadınla ilgili. Ama böyle baktığınız zaman adaletle de ilgili. Yani bu kadının sizi bu kadar üzüyor olması aslında ilahi adaletin bir tecellisiymiş. Merkezde adalet kartı geldi. E, bu kadınla bir tamamlanma yaşayacağım diye çok büyük inat ediyorsunuz. E, tamamlanmayı yaşayabilmeniz için gerçekten bu kadına ihtiyacınız var mı? Yoksa siz zaten anın içinde tam ve bütün olan mısınız? Bunu düşünmeye davet etti bu kartlar bizi. E, şimdi şu kombinasyona dikkat edin. Simyacı, Dünya ve İmparatoriçe kartları geldi. E, dengeye gelebilmeniz için bu imparatoriçeye, eğer bir eril enerjiyseniz bir imparatoriçeye ihtiyacınız olduğunu, bu imparatoriçeyle kendinizi dengeye alacağınızı, kendi içsel tamamlanmanızı bu imparatoriçeyle birlikte yaşayacağınızı ve bunun da sizin hakkınız olduğunu, yani adil olanın olması gereken şeyin bu olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Bir diğer e, versiyon, yani bir diğer, bir diğer senaryo da şudur. Bizzat siz bir dişil enerji olabilirsiniz. Bu tamamlanmayı aklınızdaki erille yaşayamadığınız için, bu illa bir eril olmak zorunda değil. Yani iş hayatınızda da ilgili olabilir, sosyal hayatınızda da ilgili olabilir. E, bu tamamlanmayı yaşadığınızı hissedemiyor olabilirsiniz. Yani dünya kartının burada gelmiş olması, kalbin tam merkezinde gelmiş olması çok güzel bir şey. Ama çaprazına gelen simyacı ve imparatoriçe kartlarının e, bulunuyor olması sizin kendinizi dengede, merkezinizde tamamlanmış hissetmediğinizi e, duyuruyor bize.
Aynı zamanda diğer destelerden gelen Kılıç Prensi ve tek başınalık kartı da kendinizi yalnız hissettiğinizi, pek paylaşmaktan yana olmadığınızı, bu aralar kendinizi çok haklı gördüğünüzü, aslında konuşmaya ihtiyaç duyduğunuzu ama seçimlerinizi konuşmaktan yap, yana yapmadığınızı söyledi bize. Şimdi burası için e, bir de e, Şaman Kehanet kartlarından bir kart seçeyim. Şaman Kehanet destesinden bir kart seçeyim. E, şimdi zaman sizin için tek başına kalma zamanı olabilir. Bir dem alma süreci geçiriyor olabilirsiniz. Ee, çok yakın bir geçmişte bir konuyla ya da bir olayla ilgili bir tamamlanma yaşamış olabilirsiniz. Ee, burada ne oldu? Ne bitti? Ee, niye kendimi açmadım? Ee, niye duygularımı ve düşüncelerimi paylaşmadım? Ee, bunları anlamaya, kendinize sormaya, yaptığınız ve yapmadığınız şeylerle bir parça yüzleşmeye ihtiyaç duyduğunuz bir hafta sizi bekliyor olabilir. Eğer e, romantik ilişkilerinizle ilgili niyet alarak beni dinlediyseniz ve acaba beni arayacak mı diye soruyorsanız, evet sizi arayacak. Çünkü hem burada bir kılıç şövalyesi var hem de burada bir kılıç prensi var. E, iletişime ihtiyacınız var, konuşmaya, anlatmaya ihtiyacınız var. Kendinizi sevgiyle ifade ettiğiniz zaman adaletin, kozmik adaletin, ilahi adaletin tecelli ettiğine tanıklık edeceksiniz. Ee, çok güçlü bir enerji alanınız var. Bugüne kadar istediğiniz, dilediğiniz, düşündüğünüz pek çok şey sistem tarafından size zaten verilmiş. Bunu hatırlattı gelen kartlar ve dedi ki sen iste ben sana vereceğim dedi. Sistem kartlar aracılığıyla size. Evet, mavi tüyü de seçtiyseniz sizin için de söyleyeceklerim bu kadar. E, mutlu bir hafta dilerim. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle. Namaste.